Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hocam, ağzınıza sağlık. Allah razı olsun. Güzel bir konu gerçekten.
Evet.
Ee, şimdi Kur'an'a baktığımızda sıfır yaratılış dediğimiz Adem ve eşinin e, yaratılışını bugüne taşıyor Kur'an. Veyahut Maide suresi yüz on altıda ey Meryem oğlu İsa, sen mi anneni ve kendini ilah olarak bunlara söyledin gibisinden bu sefer geç, gelecekteki bir konuyu bugüne taşıyor. Her iki versiyonu da var. O zaman e, Allah e, diyebilir miyiz burada Kur'an'da anakronizmi, e, o yöntemi uyguluyor e, diyebilir miyiz hocam? Bunu sormak istedim.
Ee, bir saniye, ben şeyi kaybettim, görüntüyü. Nereye gitti?
Yani Kur'an hem geçmişten hem gelecekten e, bize, bugünümüze bir bilgi aktarımı var. Bugüne göre de düşünmemizi istiyor. Her tarihte böyle olmuş.
Evet. Hocam şimdi benim esas e, vurgum şuydu. Yani e, zaten söyledim, Kur'an-ı Kerim e, mesela kıssa, Kur'an-ı Kerim'de Kur'an'ın içeriğinin üçte ikisi kıssa ve temsilden oluşuyor. Bu, bu kıssaların hepsi zaten geçmişte.